Hasanpaşa Köfte.
Hasan Paşa'nın köftesi.
Malzemelerimiz kıyma, havucumuz var, soğanımız var, bir tane yumurtamız var, galeta unumuz, sıvı yağımız, tereyağı, patates haşlamamız, bezelyemiz, unumuz var, tuzumuz, hepsi var yani.
Patates haşlanmış ve unumuz var. Kaşar peyniri de var.
Evet, aynen. Aynen, aynen.
Malzemelerimiz bunlar. Şimdi yapmaya başlayabiliriz Hasanpaşa köfteyi.
Şimdi ben şöyle kıymamı boşaltıyorum. Soğanı alıyorum.
Kıymalarımızın üstüne bir adet orta boy soğanımızı rendeleyelim bakalım. Hasanpaşa köfte. Soğanımızı rendeledik. Sıra geldi yumurtaya. Yumurtamızı da kırıyoruz. Galeta unumuz var.
Galeta unumuzu atalım.
Bir su bardağı,
Bir su bardağı fazla gelir.
bir yarım su bardağı kadar galeta unumuzu da koyduk.
Hı hı, evet.
Şimdi baharatlara geldi sıra. Baharatlarımız, karabiberimiz geldi. Kimyonumuz geldi. Kimyonumuzu da ilave ettik. Karabiberimizi ilave ettik.
Yoğuracağız.
Yoğuralım. Bir güzel bütün malzemelerimizi yoğuruyoruz. Tuzumuz da geldi.
Suyu alayım. Soğuk su.
Harika. Çok teşekkür ederiz.
Kıyma suyunu çektiği için galeteyi yumuşatsın diye.
Galeta unu yumuşatması için bir miktar suyumuzu da ilave ettik. Yoğurmaya devam ediyoruz. Paşaların, sultanların yurdu olmuş Osmaneli, Bilecik.
Aynen.
O yüzden Osmanlı mutfağına ait harika yemekler buradan çıkmış. Biz de işte o lezzetleri ana yurdundan sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Yalnız mükemmel oldu köfte.
Evet. Şimdi borcamımız hazır.
Hasanpaşa köftelerimizi şimdi şekillendiriyoruz bakın. Mandalina büyüklüğünde aldık.
Portakal.
Oo, büyük büyük koyuyoruz. Böyle mi Hasan Paşalar? Paşa'ya yakışır.
Çanak yapacağız.
Bakın portakal büyüklüğünde, mandalina büyüklüğünde alıyoruz bir avuç. Ve onları fırın tepsimize koyuyoruz. Bir çanak yapacağız.
Aynen.
Şimdi bir güzel köftelerimizi şekillendiriyoruz. Şöyle bir yoğuruyoruz bakın. Kasemizin yardımıyla çanak şekline getirdik bakın. Harika. İşte nasıl?
Adı üstünde çanak köfte.
Bir diğer ismi de çanak köfteymiş bakın. Hasanpaşa köfte de diyebilirsiniz. Çanak köfte de diyebilirsiniz. Çanağın yardımıyla, kasenin yardımıyla bakın köftelerimizi tabak gibi yaptık. Köftelerimizi çanak şekline getiriyoruz. Vallahi bayıldım ben buna. Hiç görmemiştim.
Köfte şeklini yapmasını bilemiyorum. Tabak yapamıyorum diyene.
Evet, nasıl tabak yapabiliriz?
<laughs>
Kase yardımıyla işte.
Suyumuzu ne yapıyor? Niçin kullanıyorum?
Niçin?
Köfteleri fırına atacağım. Tepside yapışmasın, yanmasın diye, kurumasın diye. Hem de suyuna kullanacağımız et suyu aroma çıksın diye.
Çıksın. Harikasınız Özlem ablacığım. Köftelerimizin dibine bir bardak suyu döküyoruz bakın. Köfteler yapışmasın hem de suyu lezzetli olsun. Fırına götürüyoruz.
Evet efendim. Hemen fırına gidiyoruz.
Kaç dakika kaç derece pişirelim?
Bir 15 dakika, 20 dakikada.
Köfteler.
Kızardığı anda. Evet.
Tamam, hemen veriyoruz. Köftelerimizi fırına götürüyoruz. 15-20 dakika.
Kenar.
Köfteler pişene kadar fırınlıyoruz.
Köftelerimizi fırına gönderdik. Köftelerimiz bir güzel pişsinler ama biz boş durmuyoruz.
Yok, durmak yok. Şimdi köftelerimizin, Hasanpaşa köftesinin garnitürünü hazırlayacağız. Patates püresini hazırlayacağız. Tenceremizi ocağa koyuyorum ben.
Tamam. Bezelyelerimiz var.
Önce suyumuzu koyalım.
Tamam. Ben bir malzemelerini sayayım. Birazcık bezelyemiz, kaşarımız, tereyağımız var, havucumuz var ve baharatlarımız var. 2 su bardağı suyumuzu tenceremize aldık.
Evet. Bezelyelerimizi koyuyoruz içine.
Tamam. 1 su bardağı kadar bezelyelerimizi haşlamaya alıyoruz.
Havuçlarımızı soyacağız.
Tamam.
Bunları atalım içine. Havucunu da atalım.
Tamam. Havucunu da ilave ediyoruz. Ve bir güzel sebzelerimiz yumuşayana kadar haşlıyoruz.
Haşlayalım.
Sebzelerimiz bir yandan haşlanırken biz de püremizi hazırlayalım. Haşlanmış 2 tane patatesimiz vardı. Onların kabuklarını soyduk ve kasemize alıyoruz.
Tereyağını koyuyoruz.
Tamam. 2 yemek kaşığı dolusu tereyağımızı da koyduk. Şimdi eziyoruz. Tereyağı ve patatesimizi birleştiriyoruz.
Yani evet.
Bir güzel patateslerimiz ezildi. Tereyağıyla bütünleşti.
Evet.
Hasanpaşa köftemizin.
Tuzunu atalım.
Evet, şimdi tuzunu veriyoruz patateslerimizin.
Birazcık süt alayım.
Tamam. Bir miktar sütümüzü de ilave ettik. Hasanpaşa köftemizin patates püresini hazırlıyoruz. Patates püremiz neredeyse hazır.
Aynen.
Bir yandan da sebzelerimiz kaynıyor. Köftelerimiz de fırında pişiyor. Şimdi ne yapalım? Köftelerimizi mi bekleyelim?
Köfteler pişinceye kadar muhakkak beklememiz gerekiyor.
Patates püremizi bir güzel hazır hale getirdik.
Evet.
Bütün malzemelerimizi karıştırdık. Hasanpaşa köftelerimiz bu arada çıktı.
Fırınlandı.
Ve sebzelerimiz de haşlandı.
Garnitürümüz hazır.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle garnitürümüzü böyle alıyoruz.
Tamam, suyunu da süzdük haşlanan sebzelerin.
Hemen ocağa tenceremizi koyuyoruz.
Tamam.
Yağımızı
Bir miktar yağımızı koyduk bakın.
bir fincan, yarım çay bardağı kadar yağımızı koyduk.
Tamam. Birazcık da tereyağımızı ilave ediyoruz. Özlem Hanım bize mükemmel tarifler yapıyor.
Salçamızı veriyorum.
Tamam. Ve bir güzel kavuruyoruz.
Oh, mis gibi koktu salçayla.
Mis gibi, mis gibi.
Ben bir taraftan kaşarımı rendeleyeyim.
Tamam.
Şimdi unumuzu alalım.
Tamam. Buyurunuz, sizi ocak başına alıyorum. Ve kavurmaya devam ediyoruz.
Aynen.
Unumuzla birlikte salçamızı. Pişen köftelerimizin üstüne bir miktar sıcak su ilave ettik.
Sıcak suyu ilave ettik. Niçin?
Niçin?
Köftelerin kendi suyunu, etin suyunu saldığı için baharatlı kokusu lezzetini alsın diye suyuna karıştırıyoruz bu şekilde.
Lezzetini kaybetmesin. Oo, bakın hazırladığımız salçalı karışıma köftelerin suyunu ilave ettik.
Evet.
Çorba gibi bakın bol soslu harika bir kıvam elde ettik.
Sosumuz burada kaynasın. Biz garnitürlerimizi hazırlayalım.
Şimdi
Şimdi garnitürümüzü Hasanpaşa'nın köftelerinin üzerine döşüyorum.
Şimdi garnitürlerimizin üstüne bakalım neyi ilave edeceğiz.
Ne ilave edeceğiz? Patates püremizi.
Oo, patates püremizi döşedik. Özden ablacığım, sen bizi 100 kilo yapıp göndereceksin buradan.
İnşallah. <laughs>
Bir yandan patates pürelerimizi köftelerimizin üstüne döşüyoruz. Ben de sosumuzu karıştırıyorum. Bol patates püreli harika bir Hasanpaşa köftesi yaptık.
Hasanpaşa köfteyi saklıyoruz.
Evet.
Kamufle ediyoruz.
Köfte tamamen püremizin altında kaldı bakın. Şimdi olduğu gibi patates püremizi döşedik.
Şimdi üzerine şöyle
Bezelye ve havuçlarımızı patates püresinin üstüne döşüyoruz. Şimdi bakın çok güzel kaynadı sosumuz. Hazırladığımız sosumuzu bir güzel fırın tepsimize alıyoruz. Ama patateslerin üstüne gezdirmiyoruz bakın. Şimdi ne yapalım?
Hasanpaşa köftemiz hazır. Biz bunu fırına vereceğiz. Biraz üzerleri kaymaklaşacak. Üzerine kaşar peyniri koyacağız kızarması için.
Süper. O zaman kaç derecede kaç dakika pişirelim?
15 dakikada 180 derecede.
180. O zaman fırına gidiyoruz. 15 dakika 180 derecede pişirelim. Sonra kaşarlarını ilave edeceğiz. Hasanpaşa köftelerimiz fırından çıktı.
Aynen öyle.
Kaşarlar mükemmel erimiş.
Kızardılar üstünden gibi. Börek gibi oldu.
Evet.
Evet.
Hadi servis yapalım tabağımıza.
Evet, servis yapalım.
Hemen tadına bakıyorum. Şöyle kesiyorum. Of, ne kadar güzel. Şahane görünüyor. Kaşarından, püresinden şöyle alıyorum bir güzel. Patates püresi mükemmel. Köfte pamuk gibi sulu sulu. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Harika bir lezzet oldu. Görseli mükemmel. Bakar mısınız? Göze hitap eden nefis bir lezzet. Zaten mide doyuran harika bir tat.
Evet.
Biz tarifini verdik, muhakkak yapın diyoruz ama bu lezzetler için Osmaneli'ne, Bilecik'e gelinir ve Osmanlı'nın o güzel lezzetleri, ata yadigarı lezzetleri bu topraklarda muhakkak tadılmalı diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.